VP TVC TVS bakacağım. Dağların yalnız kurdu.
Sık sık hangi
Ya.
Hakan mı yarışıyorlar şu an?
Evet. Çıkmış
Atayım mı videoyu?
Dağların yalnız kurdu. Teşekkürler. Dubspitex 8 aydır. Yağız 11 aydır. Çok teşekkürler abi.
Chat'e at.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in Sihirli Lambası'dır. A. Gölgelerin gücü adına.
Topa.
B. Açıl susam açıl. C.
Mitolarla bir best of 3 dönelim ya.
Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden
Ay.
Abi ya.
ne dilersen.
Sihirli lambadan dilek dileneceğini nasıl bilemez ya?
Çok severek izlediğim bir çizgi film.
Abi selamünaleyküm.
Bir <laughs> de diyor ya çok severek izlediğim bir çizgi film.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl susam açıl son karar.
Anla ki ya. Yarışma heyecanı diyelim abi.
Açıl susam açıl Hakan.
Abi ben bunu harbiden çok izliyordum da ya olmadı ya.
Ya oraya çıkınca bir heyecan oluyor galiba kanka.
O heyecandan oldu sanırım.
Oğlum bir de Ezel fanıyım ya, direkt gerildim ya.
Yani yoksa
Çok kötü oldum.
Lambadan cin çıkar ve dile benden ne dilersen.
Kaan'ın surata baksana.
Fail push olmuş
Açıl
çok şaşırdım ben de.
Kaan.
susam açıl.
Heyecandan oldu sanırım.
Kaçıncı soru bu?
Bilemedim.
Galiba sağlık olsun.
İkinci soru.
Kanka ikinci soru.
Ulan bari 1000 lira alsaydın amına koyayım ya.
<laughs> Abi Kenan İmirzalıoğlu'nu görmek için 300 liralık olduk.
Kaan'a bak Kaan'a.
Taksiye 300 lira gitti ya.
Ya oğlum inanılmazsın ya.
Kaan şok olmuş abi.
Bir de çok sevdiğim çizgi film diyor.
Kaan.
Oğlum sihirli lambadan dilek dileneceğini nasıl bilmiyorsun ya?
Abi biliyorum ama bak orada heyecanlandım ya. Vallahi bak.
Unuttun ha.
Ha.
Ne yap?
Biliyor. Gel gel A'ya.
Gel gel aya.
Hadi ben kaçtım.
At at bombayı bana.
Bak bak ne yazmış.
Uğur sen smoke'unu al. Sen de atacaksın bir smoke biliyorsunuz zaten kanka.
Tamam abi.
Aynen aynen. Smoke'lar bende kanka.
Ya da hamamdan girmeyip short.